Çok değerli basın mensupları ve sosyal medyadan ve ekranlardan bizi izleyen vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Meclisimizin önüne bir kez daha zeytin kıyım yasasını getirdiler. Zeytinliklerle, zeytin ağacıyla meseleleri hiç bitmedi. Her defasında getiriyorlar, bir tokat yiyorlar. Muhalefet partilerinden, köylülerden, çiftçilerden, zeytin üreticilerinden, çevrecilerden çekiliyorlar ama tekrar getiriyorlar. Niye? Çünkü madencilere, çünkü kömürcülere, çünkü para babalarına söz vermişler. En son bu yasayı iki bin yirmi ikinin aralığında getirmişlerdi. Püskürtmüştük. Neredeyse aynısını tekrar getiriyorlar. Zeytin kıyım yasası. ÇED raporlarını değersizleştiriyorlar. Gerektiğinde acele kamulaştırma, acele el atma olanağı getiriyorlar. Ve bir önceki kanundan bir fark, bu, bu kez zeytinler kesilmeyecekmiş. Ne yapılacak? Taşınacakmış. Ya siz insanların aklıyla alay mı ediyorsunuz? Zeytin ağacını taşımak ne demek? Bir ağaç taşınabilir ama koca koca zeytinlikler, oradan kömür çıkaracaksınız diye, oradan cari açığı kapatacaksınız diye, oradan doğayı kirleteceksiniz, atmosfere sülfür yayacaksınız diye binlerce, on binlerce zeytini başka alanlara götürecek, taşıyacaklarmış. Aklımızla alay etmeyin. Zeytinlerimize el atmayın. Zeytinleri size kıydırtmayız, bu zeytin yasasını geçirtmeyiz. Aklınızı başınıza alın ve bu yasayı daha önce yaptığınız gibi koltuğunuzun arasına koyun ve götürün. Bu yasa bu meclisten geçmeyecek. Bu ülke köylüsüyle, çiftçisiyle, zeytin üreticisiyle, çevrecisiyle, milletvekiliyle, siyasetçisiyle zeytinine sahip çıktı, çıkmaya devam edecek. Haddinizi bileceksiniz. Değerli arkadaşlar, İzzet Ulvi Yönter, ciddiye almaya gerek var mı? Emin değiliz. Zaman zaman gülüp geçeceğimiz tweetler atıyor. Ama son attığı tweet bizce önemli. Gündeme getirmekte yarar var. Sinan Ateş cinayeti Ankara'nın orta yerinde ve günün gündüz saatinde göz göre göre geldi. Eşinin iddiasına göre Sinan Ateş, beni öldürecekler. Olcay Kılavuz'la eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım kiralık katil arıyorlarmış diyor. Ve gerçekten de bir torbacı Bir torbacı Ankara'nın orta yerinde Sinan Ateş'i öldürdü. Katletti. Ama Sinan Ateş'in hala kanı yerde. Niye? Çünkü katili azmettirenler, katilin arkasında duranlar, katili araçlarıyla taşıyanlar, katile koordinatları verenler, Sinan Ateş'in bilgilerini verenler şu anda yargılanmıyorlar. Kim var bunlar? Kim bunlar? Biz biliyoruz. Onlar da kendilerini biliyorlar, panik halindeler. Bakın paylaşımı şu. Neymiş? Mazlumlar mahkum olursa adalet yerin dibine geçer. Elbette adalet tecelli edecek, masumlar bir gün hürriyetiyle birleşecek. Kim bu masumlar? Tolgahan Demirbaş, Emre Yüksel. Kim bunlar biliyor musunuz? Tolgahan Demirbaş cinayetin azmettiricisi sıfatıyla yargılandı ve müebbet hapise çarptırıldı. Emre Yüksel de cinayete yardım ve yataklık etmekten on sekiz yıl ağır cezaya mahkum edildi. Çünkü Emre Yüksel'in koordinatları verdiği dosyada sabit, Tolgahan Demirbaş'ın azmettirici olduğu dosyada sa- sabit ama bu ikisinin arkasında ve özellikle Ahmet Yiğit Yıldırım'ın aracıyla taşıdıktan sonra, yani katili kaçırdıktan sonra arkasındaki kişilerle ilgili hala hiçbir şey yapılmadı. Hala hiçbir yargılama yapılmadı. Peki İzzet Ulvi Yönter, sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Senin yapman gereken, böyle bir şey senden beklemeyiz de, böyle bir mertlik senden beklenmez de, senin yapman gereken bir ülküdaşına böyle bir cinayet işlendiğinde bunun arkasında durmak, peşinden gitmek, kim azmettirdi, kim arkasında durdu diye durmakken neden böyle bir tweet atıyorsun? Ben söyleyeyim, içeridekilere mesaj veriyor. İçeridekilere diyor ki susmaya devam edin. Bildiklerinizi anlatmayın. Hatta acaba bizi ele vermeyin mi demek istiyorsun? İzzet Ulvi Yönter. Bu tweetin anlamı ne? Susun, sizi çıkartacağız mı demek istiyorsun? Ama bil ki, ama bil ki eninde sonunda eğer bir adalet varsa, ilahi adalet zaten var ama sen bu cinayetin üstünü örtenler, azmettirenler, katili taşıyanlar, gerekli lojistiği yapanlar hepsi ama hepsi C H P, M H P Genel Merkezi'nde olabilecekler de dahil olmak üzere yargılanacaklar. Eninde sonunda gerçek ortaya çıkacak. Ne diyor? Mazlumlar, masumlar bir gün hürriyete kavuşacakmış. Sen burada bir masum arıyorsan Sinan Ateş'in o öksüz kalan iki tane yavrusuna bakacaksın, iki kızına bakacaksın. Mazlumlar, masumlar orada. Burada cinayetin azmettiricileri var. Bu kadar yüzsüzlük, bu kadar arsızlık.
Değerli arkadaşlar, dün Sayın Genel Başkanımızın Akın Gürlek'le ilgili iddiaları sonrasında dezenformasyon merkezinden bir açıklama geldi. Açıklama burada. Açıklama burada. Güya diyorlar ki Özgür Özel yanlış söylemiş, gerçekler bu değil. Peki gerçekler neymiş? Tek tek bakalım. Bakın üç tane madde var. Üçü de görevi dolayısıyla. Üçünde de yani Akın Gürlek öyle bir kişi ki, o kadar özel ki, bir başsavcı olmaktan öte, o kadar kritik görevleri var ki, görevinden dolayı hassas araçlara biniyor, görevinden dolayı lüks araç tahsis ediliyor, görevinden dolayı bot şovları geziyor, görevinden dolayı özel bir lojmanda, şöyle boğaz, boğaz sırtlarında havuzlu, kurşun geçirmez camları olan ve böyle son derece lüks bir e, villada yaşamak zorunda kalıyor görevi gereği. Akın Gürlek, senin görevin ne gerçekten? Sen başsavcı mısın? Şimdiye kadarki başsavcılar bu araçlara bindi mi? Bu şekilde bot şovlara gidip deniz teknesi, milyar dolar, milyon dolarlık tekne baktı mı kendisini almak için? Veya şimdiye kadarki başsavcılar niye havuzlu, boğaza nazır villada oturma gereği duymadı da sana yapılıyor bu? Senin bilmediğimiz bir görevin mi var? Bu soruyu cevapla. Tek tek gidelim. Araç. Bakın dün açıkladı Sayın Genel Başkanımız. elli dokuz tane araç. elli dokuz araç. Bunlar AK Parti İl Başkanlığı'na tahsis edilmiş arkadaşlar. Yani adliyeye, adli görevlilere, hakim savcılara servis değil. Bunlar A K P İl Başkanlığı'na tahsis edilmiş. Daha bundan büyük suç olur mu? Soruyorum. Ve bu tahsisin ötesinde İmamoğlu geldikten sonra teftiş kurulu rapor hazırlamış. Valiliğe göndermiş. Hiçbir işlem yapmamışlar. Bir daha yazmışlar. Gereğini yapın kardeşim. elli dokuz tane araç ne işi var İstanbul İl Başkanlığı'nda, A K P İl Başkanlığı'nda? Yine ses yok. Yine soruşturma yok. Niye? Ali Yerlikaya zamanın İstanbul valisi, şimdinin İçişleri Bakanı. Burada soruşturmaya gerek bir şey görmüyor. Burada soruşturulmasın diyor. Almışsak almışız diyor. Önemsemeyin diyor. Bu bir suç bir defa. Ondan sonra bizim başarılı belediye başkanlarımızı, kendisinin rakibini iftiracılar üzerinden cezaevine koyuyor, seçime giremesin diye, C H P çalkalansın diye, C H P diz çöksün diye, geri adım atsın diye. Ama somut delil, somut, daha ne istiyorsunuz soruşturma yapmak için?
Peki bunlardan yirmi ikincisi kimin? Akın Gürlek'in. İşte bu. Akın Gürlek, bakın buradaki en lüks araç sana tahsis edilmiş iki bin on dokuzda. Sen o sırada ağır ceza başkanıymışsın. O kadar. İstanbul'da kırkın üzerinde ağır ceza başkanı var. Senin özelliğin ne? iki bin on dokuzda sana bu kadar lüks bir aracı tesis ettirecek özelliğin ne? Üstüne üstlük bu, bu araçlardan bir tane daha var. O da çok önemli bir A K P'liye tahsis edilmiş. Yani ismini sonra veririz. Yani o seviyede bir kişi olarak görüyorlar seni. O da ce- cevap vermiş. Görevim dolayısıyla yapıldı. Ya arkadaş, İstanbul'da kırkın üzerinde ağır ceza başkanı var. E senin niye görevin dolayısıyla bu lüks araç sana tesis edilmiş olsun ki? Niye? Yine devam edelim. Biraz önce söyledik. Boat Show'a gitmiş. Boat Show yani ne? Biz de çok bilmiyoruz bu işleri. Tekne bakmaya gitmiş. Tekne fuarına gitmiş. Neymiş burası? Deniz Tutkunları ve Sektör isimli böyle deniz teknesi alınıp satılan fuar. Adı da Deniz Tutkunları ve Sektör. Evet biliyoruz. Denize tutkun kendisi. Yani boğaza nazır bir ev tercih etmesi, havuzlu bir ev tercih etmesi kendisinin denize tutkun olduğunu anlamamıza yetiyor. Diyor ki iki bin yirmi ikide görevim gereği gittim. Her şey görevi gereği. Oysa öyle değil. Bakın bu kişiyle iki bin yirmi ikide görüşmüş, doğru, ofisinde. Görüşmüş. iki bin yirmi dört Ocağı'nda da yine görüşmüş. Ama on sekiz Şubat'ta da ziyaretine gitmiş. Bugün sosyal medyamdan yayınladım. Botların altına giriyor, üstüne çıkıyor, dolaşıyor, bakıyor. Üstelik böyle resmi kıyafetle falan değil. iki bin yirmi ikide resmi bir nedenle gittim diyor. iki bin yirmi dörtte yat bakmaya gitmişsin sen. Şu anda dolaşımda. E bu da yalan. Bu da yalan. Devam ediyoruz. Yine bir kez daha söyleyeyim. Başsavcılık görevi dolayısı ile Boğaz'a Nazır Villa, İl, İl Özel İdaresi'nin villası Akın Gürlek'e tesis edilmiş ve bizim sanki ona özel yapılmış gibi anlatmamız büyük bir haksızlıkmış. Ya tamam da senden önce de yüzlerce başsavcı geldi geçti. Onlar niye bu villada oturmadılar da sen oturuyorsun? Sonra geliyorsun, havuz lazım, havuz yapılıyor. Lüks dekor etmek lazım, orayı yapmak lazım, burayı yapmak lazım.
Peki bu paraların nereden geldiğini söyleyebilecek misiniz? Bu konu büyüyecek. Böyle paçavra dezenformasyon bilgi notlarıyla değil. Sorduğumuz her şeye açık, net cevap istiyoruz. Şunların da soruşturulması lazım. Bunların soruşturulması lazım. Bu elli dokuz aracı İstanbul A K P İl Başkanlığı'na nasıl verdiniz? Burada on beş milyar liranın üzerinde bir kamu zararı var. Sadece kamu zararı. Değerli arkadaşlar, değineceklerim bu kadar. Yalnız bir önemli konu daha var. Onu da sizlerle paylaşayım. Şimdi Ekrem İmamoğlu üç defa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Ne diyordu? İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye'yi alacağını bildiği için, Ekrem İmamoğlu'nu saf dışı bırakmak için üç tane gizli tanık, üç tane savcı, üç tane sulh ceza hakimi ile tutuklu yargılama süreci yürütülüyor ve bizim de buna razı gelmemizi, buna boyun eğmemizi bekliyorlar. Bilsinler ki asla boyun eğmeyeceğiz. İl il, ilçe ilçe, mahalle mahalle her yerde olacağız. Mitinglerde olacağız, sokakta olacağız, fabrikada, tarlada, işçilerle, herkesle olacağız. Ve bu haksızlığı bütün vatandaşlarımız görüyor. Ve bütün vatandaşlarımız yüzde seksenlere yakın neredeyse bunların yargılama değil, siyasi operasyon olduğunu söylüyor, biliyor. Dolayısıyla biz, biz toplumsal muhalefeti örgütlemeye, bu adaletsizliğe karşı çıkan herkesle yan yana gelmeye ve mitinglerimize devam edeceğiz. Bu akşam Avcılar'dayız. Pazar günü Tekirdağ'da olacağız. Mitingler devam edecek. Alanlarda olacağız. Korkuyorlar, korkmaya devam etsinler. Te- Buyurun.
Aslında önce S G K borçlarını ödesinler dedi. Buna da cevabını belediyelerle ilgili.
Bu S G K borçları meselesi ilk sallama işaretleriydi. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler çok başarılı. Tekrar kazandı, kazandı. Silkelemek lazım. Şöyle bir sarsmak lazım. Silkeleyin bunları diye talimat verdi. Açıkça söyledi. Yani şunu söyleseydi anlardık. S G K'nın alacakları var. Bakanıma söylüyorum, bütün S G K alacaklarının peşine düş ve bu alacakları getir hazineye koy dese dersiniz ki bu olabilir. Bir yönetici bunu yapabilir. Ama yok. Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri silkele dedi. Bu bile zaten amacın, şeklin ne olduğunu ortaya koydu.
Ve o silkelemekle başlanan süreç bugün tutuklamalarla, belediyeleri çalışamaz hale getirmekle devam ediyor. Halka halka büyütüyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin başarılı çalışmalarını önleyemediler bugüne kadar, önleyemeyeceklerdi. Söz konusu olan A K P'li belediye olunca ne oluyor? Bütün borçlar siliniyor. E kağıt üstünde silmek için bir şey göstermek lazım. Bakın ben de hazırlıklı geldim. Zeytinburnu Belediye Başka Belediyesi'nin yaptığı şey. Zeytinburnu Belediyesi'nin iki şirketi var. Şirketinin borcu var. Diyor ki benim bu borçlarıma karşılık şunları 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 kabul edin. Ben de borçlarımı ödemiş sayılayım. Mahsuplaşalım. Peki ne bunlar? Ne bunlar? Ortaokul binası, iki tane cami, bir tane karakol. İşte belgesi. A K P'li belediye camiyi, ortaokulu, polis karakolunu gösteriyor. Onu gören S G K ba- bakan, bürokrat, ha tamam bu senin borcunu karşılar diye imza atıyor. Bizim belediyelerimiz yeniden yapılandıralım, borcumuz borç ödeyeceğiz elbette demesine rağmen hayır biz seni silkeleyeceğiz deniyor. Bu akıl akıl değildir. Bu yol yol değildir. Ve burada cezalandırdığınız Cumhuriyet Halk Partili belediyeler değil, kreşlerden yararlanan küçük yavrular, çocukların içtiği süt, yoksulların aldığı kent lokantalarında karın doyur, doyurdukları karınlarıdır. Vatandaşları cezalandırıyorsunuz. İktidarınız için her şeyi göze almışsınız ve vatandaşları da cezalandırmaktan çekinmiyorsunuz.